Herkese günaydın. Akbaba Total İstasyonu'nda buluşmaya geldik birkaç arkadaşla. Buradan kahvaltı noktasına geçeceğiz. Yeni bir Adventure İstanbul buluşmasından herkese merhaba. Bir kahvaltı organizasyonunda Riva'da Kemankeş Restoran'da Akbaba Mesire alanının içinde bir araya geliyoruz. Yaklaşık kırk kırk beş kişi olacağız diye tahmin ediyorum. Şimdi buradan yola çıkacağız. Yola çıktıktan sonra saat dokuz gibi toplanmış oluruz. dokuz dokuz otuz aralığında toplanmış oluruz. Saat sekiz buçuk şu anda. Benzinimizi aldık. Oradan herhalde bir ufak turda yaparız Şile'ye doğru. Kahvaltı anında arkadaşlarla sohbetler, muhabbetleri bu videonun devamında izleyebilirsiniz. Haydi yola çıkalım. Evet, kahvaltı mekanına geldik. Abi süper yer ya valla. Burası Alibahadır Mesire Alanı diye geçiyor. Bayan V C, erkek, erkek V C, mescitler. Restoran burası, Kemankeş Restoran. Yanında bir halı sahası var. Burası okçuluk alanı. Mete Gazoz'un adının verildiği güzel bir okçuluk alanı var burada. Burayı seviyorum. Burası da okçuların yönetimi. Okçular Vakfı'nın bölgesi bu kadar. As-, genel aslında alan Alibahadır Köyü Mesire Alanı diye geçiyor. Ve halkın kullanımına açık çok güzel yerleri var. İşte Okçular Vakfı'nın bir binası ve ok atma alanı bu, bu kadar. Kalan her yer halkın kullanımına açık arkadaşlar, bilginiz olsun. Basketbol sahası var, futbol sahası var, çocuk oyun alanları var. Nefis bir mesire alanıdır burası. Kendi yiyeceğiniz içeceğinizle de gelebilirsiniz. Şu ağaçların arasında, şu ağaçların arasında kamelyalar var. Oralarda oturup yiyip içebiliyorsunuz. Müsait alanlar var. Biz bu sabah burada kahvaltıya geldik. Beykoz Belediyesi'nin yaptırdığı bir alan. Ve tabii ki benim hanım yaptı doğal olarak. <laughs> Beykoz'umuz güzeldir. Günaydın. Hoş bulduk. Günaydın. Merhaba. Kolay gelsin. Oturma düzenimiz böyle mi?
Çek. Oh mis. Sofra hazır. Haydi o zaman arkadaşlar da gelsin. Başlayalım. Ergün sis farları çok güzel duruyor ya. Acayip beğendim.
Elle abi, normaldir.
Bakıyorum katıl üyesi olmayan arkadaşları da getiriyorsun. Hayırdır?
Ya takıyorum peşine böyle iki kredi kartını uzatır diye de gel <laughs> vermiyor kredi kartını.
Vallahi götürmem, net söyleyeyim. E, Eskişehir'e Ü- üye olacak, öyle gelecek. Bak burada ne yazıyor? Gold member. Koçum benim.
Abi fırçayı yedik ki zaten.
Ben, ben anlamaz.
Bak biz old olmuşuz abi. üç beş günümüz de kalsa gold olmuşuz yani.
Fırçayı yedik zaten. Kesinlikle olmaz. Gruba muruba alamam.
Net abi.
Tura alamam.
Ha, herkesin bir şeyi var. Bu işin bir şirazesi var.
Abi günaydın.
Öyle artı biliyorum. La, olmuyor bu işler Mehmet Bey.
Abi günaydın.
<laughs>
Burası mı
Günaydın abi, günaydın.
Günaydın.
yakınlaştınız hızlı geldi?
Getirdin mi güzel motorunu? Hoş geldin. Seni gördük, daha iyi olduk.
Başkan ne haber?
Eyvallah.
Bakıyorum ekipman falan maşallah.
Evet üstünde.
Allah nazardan saklasın ya. Adam mont giymiş,
Şortsuz gelmiş.
Varmış, varmış, varmış.
altında da şort yok. Varmış.
<laughs>
Bravo. Kask takıyorsun onu biliyorum da hani diğerlerini görmek çok mutluluk verdi.
Abi hava hava böyle müsait olunca diğerlerini de görebiliyorsun.
Ta, oh oh beter ol beter. <laughs>
<laughs> Sıcak olmasın abi, sıcağa karşı dayanamıyoruz.
Abi hepimiz, hepimiz sıcağı şeyiz ama önce güvenlik.
Biz böyle en uzaktan gelenler her zaman en erken gelirmiş. Öyle bir kaide var.
Şimdi ben de ev sahibi olduğum için ama siz evet hakikaten uzaktan geldiniz yani.
Sen mecbur geleceksin abi. En uzaktan büyük ihtimal.
En uzaktan geldik.
İlk gelen sizsiniz.
Bir de mola mola bir de mola bile verdik.
En çabuk geldik. Sigara bile içtik yolda.
Harbi mi? <laughs>
<laughs> Köprü çıkışında. Hatta dedim ki bir ara bir durayım benzin alayım dedim. Erken gidiyoruz zaten.
Hı.
Neyse dedim e, geçelim. O güzelmiş burası. Okçuluk falan.
Çok keyifli. Okçuluk alanı da var burada.
Çok hoş. İşte atıyor abi.
Şu kısımda ha, atıyor vallahi.
Abinin bir tanesi atıyor orada. Atsın abi.
Yakından çekelim onu.
Bir atsın bakalım.
A- avcılık, atıcılık bizim atasporu biliyorsun.
Atalarımız, dedelerimiz.
Aslında bir görelim vuruyor mu? Hedef şu mu?
Tabelayı bulduramasak da atarız biz abi.
Uzakta.
Vallahi ama profesyonel görünüyor ha.
Uzaktaki. Tabii canım.
Teçhizat oka bak.
At abi hadi. Çok bekletme bizi.
Vurdu.
Iska, ıskaladı abi.
Vurdu galiba. Tak diye ses geldiğine göre bir yere vurmuş olması lazım.
Tamam abi. Tamam da koskoca levha var orada. <laughs> Nereye vurdu?
<laughs> Şöyle şunun gibi bir hedef yok ama bak daha küçükler mi?
<laughs> Var orada var. O sarılar. Evet, en üstteki küçük.
Ha, sarılar mı hedef?
Bunun küçüğü var orada. Görüyor musun abi?
Sen görebiliyor musun oku?
Oku göremiyorum canım.
Ben de göremiyorum.
Ok buradan
Yalnız abi çok şeyli, havalı yani baksana. Oku moku çok can canlı ya.
olması gerektiği gibi profesyonel bir abi.
Hakikaten profesyonel yani.
Biz tabelayı bulduramasak da atarız o tarafa doğru. Bir yere gider artık.
Bak abi ikidir aynı yere temas ediyor. Tak diye ses çıkıyor.
Evet.
Yakından görürüz onun nereye vurduğunu.
Ergün nasıl keyifler?
İyi başkan. Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, seni gördüm daha iyi oldum. Hoş geldin.
Vallahi toplandık mı daha iyi oluyoruz böyle.
Herhalde abi, hayat birlikte güzel ya.
Yaz sonu artık. Fırsatı kaçırmayalım diyoruz. Her fırsatta gelelim.
Bunlar Hella değil mi?
Hello.
Abi çok güzel aydınlatıyor bu hellalar ya. Vallahi bayılıyorum yani.
Ya işte.
Başkan çantayı yaptırdık. Artık iple bağlamıyorum.
Yaptırdın mı?
<laughs>
<laughs> Utan utan.
Ne eziyet çektim ya. Ne eziyet çektim ya.
Ha iyi bak, tamamen takabilmişiz. Evet, R T
Çantayı yaptık.
sürdüm reis iki bin yirmi birini. Videosunu da çektim.
R T mi, e, G T L mi?
Ha, G T L de sürdüm, R T de sürdüm.
G T L'i seyrettim. Dün akşam seyrettim hatta mavi.
R T de vardı.
E, biraz bize de gönderme yaptın orada.
Başkan yalnız var ya.
R T falan.
Akşamki çok kötü yerden girdi yenge.
<laughs> Abi çok net. Dün akşam şimdi bir arkadaş Bulgaristan'dan şey konum atmış. Bak buradayım, şu, şu oteldeyim. Kempinski Otel mi ne? Bir yerde kalıyor. Hanıma dedim ki aşkım bak böyle böyle. E dedi ne zaman gidiyoruz? Dedim gidelim işte. Şimdi de gidebiliriz. Ma- Mayıs, Nisan o civarda da gidebiliriz.
He. G S'le çekilir mi o yol dedi değil mi?
Direkt direkt kanka. Direkt şey. E G T L'le gideriz herhalde.
<laughs>
<laughs> Ben koptum ya.
Arada diyor ya G S'imiz de iyi ama daha olsa daha da iyi olur.
<laughs> O da güzel ama tabii G T L olsa ayrı.
Daha bir iyi olur tabii.
Öyle öyle. Yapacak bir şey yok.
Dedim başkan yaktı başını akşam.
Akşam e, senin o G T L videonda e, R T'nin virajını daha iyi aldığını söylüyorsun.
Daha iyi.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu?
R T'nin virajı daha iyi abi.
Şimdi ben düşünüyorum ya G T L'e geçmeyi. Ne diyorsun?
Bence viraj performans R T yani.
Yok, viraj olmazsa olmaz abi bizde. Viraj olması lazım.
Yani dağ, dağlık alanda keskin virajlardan keyifle süreyim R T. Tamam, bunda da keyif var. Bu da dağlık alanda keyifle sürmeni sağlar. Okey. Ama ve lakin ana hikayemiz
Virajsa R T.
virajsa R T yani.
Şehir içi ise R T.
Eşli ise G T L K bin altı yüz abi yalnız. Bak söyleyeyim. Seninkinden çok daha konforlu bir şey var.
Muhakkak, muhakkak. Bir de zaten bin altı yüz e, şey güçlü de bir motor.
Ee, çok güzel canım motoru falan. Hani kıyas kabul etmez bununla.
Evet.
Yani bin iki yüz elli C C'lik boxer motorla kıyas kabul etmez motor.
Evet.
Motor çok başarılı, çok sürüş çok keyifli. Sürüş keyfini çok arttırıyor motor. Sürerken acayip beğeniyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki ya altımda kaymak gibi bir şey var yani.
<laughs>
Uçarak götürüyor seni. Yani G S'in, G S'te aldığın o hissin beş katı falan yani. Öyle güçlü ki.
Güç konusunda zaten tartışmamız altı silindirden bahsediyoruz da.
Çok muhteşem. Tabii. Ama tabii R T de
Hmm, ama böyle biraz daha böyle agresif, daha böyle...
neden daha neden daha güzel virajlara yatıyormuş biliyor musun?
Neden?
Onu öğrendim.
Çünkü şu, şu e, açı sende daha dikmiş.
Hmm.
Şu gidonun ön tekerleğin şu açısı var ya, daha dikmiş, daha kolay yatıyormuş.
Daha dik. Tamam. Anladım. Ya bunun gidon hakikaten çok rahat e, kontrol edilebiliyor.
Diğerlerinde daha yatıkmış. Evet. Evet.
Bir de e, gidon dizaynı da farklı onda. Sanki aynı değil.
Yakınlar birbirine. Ee, şu biraz daha yatay ve geride.
Şu. Evet.
Şöyle düşün.
Evet.
Bir de Wunderlich bir aparat çıkartmış. Şuraya takıyorsun. Ee, buradan şuraya alıyor. Yani yük, geriye çekiyor ve yükseltiyor aparat.
Hmm.
Wunderlich'te varmış. bin iki yüz elli R T'ler için iki bin on beş ve üzerinde uyumluymuş. Bilgin olsun. Kardeşim hoş geldin.
Abi selamlar. Merhaba. Şuradaki iyi sizler nasılsınız?
Nasılsın?
Merhaba.
Merhabalar.
İyi vallahi, ne olsun.
Günaydın, merhabalar.
Şey, aynalarda da değişikliği fark ettim ben onda. Bizimki gibi değil. Onun buradan geliyor aynası.
Evet. Aynalar güzel canım. Çok hakimsin yani. Kadraj çok başarılı.
Çantalar aynı, top case'ler aynı, her şey aynı.
Aynı aynı. O sistem birebir aynı. Kili, anahtardan kilitleniyor. Anahtardan açılıyor. O, o kısım aynı abi. Bir tek
Onun arka çantası biraz daha dardı ama.
Aynı.
ya çok yakındır birbirlerine.
Aynı mıydı? Hepsi aynıdır. Ayrı bir şey yapmazlar.
Abi tur motoru yani. Tur motoru bunlar. Bu biraz daha virajcı. O biraz daha konforlu. Öyle söyleyeyim. Bu biraz daha virajcı. Virajda oynamanı sağlıyor.
Şeyi iki bin on beşte sevmemiştim. Bunda iyi mi şeyi?
Yok.
Süspansiyonu, süspansiyonu.
Tabii tabii sevdim. Bu güzelmiş.
Bununla e, G S'ler grubuna gir, geride kalmazsın.
A asla.
Ama G T L ile kalırsın virajlı yollarda. Anla.
Hayır, orada da onda da kalmaz.
Onda da mı kalmazsın?
Bir, bir ilk iki virajda geride mi kaldın abi? Üçüncü düzlük var ya.
<laughs> Öne geçtin hemen.
Üç viraj öne
Hepsinin böyle beyler haberleşiriz dersin G S'lere.
<laughs>
Üç viraj öne geçer.
<laughs> Öyle söyleyeyim yani. K bin altı yüz abi bir yapıştırıyor, böyle bir şey yok. Yani gaza aç, gaza aç iki yüz altmış. Ya öyle bir makine.
Sen de şu anda beni çok ciddi gazlıyorsun başkan.
Gold'u çektin mi?
Abi yok ya, gazlamıyorum, olanı söylüyorum ya.
<laughs>
Gold'u çektin mi?
Çekmedim Goldwing'i ya. Daha Karaca'nın arkadaşının müsaitliğini bekliyorum. Çekeceğim. Onda var. Ne?
Gold altmış üstü ya.
Eskişehir turunda bir misafirim daha var.
Ha. Vallahi mı?
K T M aldığım şirket, çocuğu getiriyorum şirket.
Süper. Bu arkadaşlara söyler misin? Yol arkadaşıma gelsinler.
Evet. Buna bir sefer gaz verdim.
Geldik abi.
Gazı
Görmedim ben.
Geldik.
aldı ama yok arkası.
Görmedim ben daha.
Geldim geldim.
Ha.
Dün akşam geldim.
Vallahi.
Hmm.
Ha, dün
Ha.
Ondan sonra videoları
akşam tabii.
Bakacağım.
seyrettim ya senin videoları.
Ha ha.
Tabii tabii.
Ha. Biz konuştuk akşam.
İyi yapmışsın.
Dedim
Ergün, bu senin, se, senin ekibi ne yapacağız ya bilmiyorum yani.
Fırsat bulamadım.
vallahi bilmiyorum. Ben de ekipten ayrıyım abi.
Olga ne yapıyor? <laughs>
<laughs>
Neyse dur. Kamer kameraları kayıtlı
Kapat abi.
Kayıtta yapmayalım.
olmadığı zaman konuşacağımız özel konular var.
Kapat abi.
<laughs> Bilahare, bilahare konuşuruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, merhaba.
Ya ben vurdum geçen benim makineyi, biliyorsun, biliyor musun bilmiyorum.
Ee,
Şurası kırıldı abi bak. Şu iki tarafta da şu parça kırıldı.
o.
üç bin altı yüz lira.
üç bin altı yüz.
Aklında olsun. Ben, <laughs> ben vurma yani.
Vurmaya <laughs> çalışırım. Of. Hadi.
Ben gittim. Baktım abi bir de şöyle bir sorun var. Honda dediğin vatandaşın yanında ol- olacağına kendi yanında sağ olsun.
Maalesef durumları var.
Hiçbir sigorta şirketiyle anlaşması yok Honda'nın. Hiçbir bayinin.
Yok.
Diyor ki anlaşmamız yok abi diyor. E ne yapacaksın?
Evet.
Kendin alacaksın diyor. Parasını senden alıyor. Ondan sonra sen gidip parası şey yapıyorsun. Sigorta şirketinden talep ediyorsun.
Kendi başına hiçbir şey yapamıyorsun, evet.
Aynen. Geldi Nuri Başkan.
Başkan şöyle biraz ileri alırsan.
Çok seksi, seksi bir dönüş yaptın.
Geride kalma.
Hoş.
Buraya mı park ediyorsun?
Ha böyle.
Bu kadar ileride olmasın dedim zaten.
Yok canım, estağfurullah.
Evet canım, emanet o kadar.
Nuri amber kapakların da olmuş ha valla. Çok tatlı.
Ne olmuş?
Amber kapaklar çok egzotik durmuş şekerim.
Eymen'in işleri işte.
Ah.
Onu da al, bunu da al.
E, kötü mü yapıyor çocuk? Ne güzel. Bu şu fa- far zaten çok yakışmış. Üstüne bunlarla beraber.
Halojen değil, Allah'a hamdolsun. Eski ama.
<laughs> Nasıl? Halojen değil mi bu?
<laughs> Halojen değil diyor.
Ha, led. Yani tamam, eyvallah. <laughs> Halojen değil. Nu
Gidip yani altı yüz elli bin para verip ampulle gezmek de var yani.
<laughs> Şimdi de elektrik ısıtma vermiyorlarmış. Koltuk ısıtma vermiyorlarmış. <laughs> Halojeni verdim ama başka bir yerden kıstım.
Abi bu B M W'cilere ne yapsa ne yapsa iyidir, yeridir.
<laughs> Katılıyorum. Allah'tan başka bir şey biniyoruz.
Az bile yapıyorlar yani.
Vay arkadaş ya.
Başkanım, sipariş üzerine B M W logosu, drenajı falan ee, sökülebilir.
Evet buyurun.
Ona göre dikkat edelim.
Abi çok geçmiş olsun ya. Ne, ne bu?
Burada tırnak var, tamam mı? Buradan zorlamışlar.
Ha niçin?
Bunu komple almak istemişler.
Ha çalmaya çalışıyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Abi çok geçmiş olsun.
Çalmaya çalışmışlar. Bu kapağı komple drenajı zar zor yaptık. O içinde bir tane pimi, pimi var.
Çok geçmiş olsun. Biri yatırmış ona parça araklıyorlar demek ki.
Aynen, aynen, aynen.
Vay şerefsizler. Motoru çalamayınca
Motoru çalamayınca ihtiyacı olan parçayı çalmaya çalışmışlar ama olmamış.
büyük geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Şey yapıştırmak
Büyük geçmiş olsun. Neyse onu diyordum. Diyelim ki vurdun. Tamam.
Ha, evet evet.
Gidiyorsun tutanakları da aldın karşıdan. Arabaya vurdun, motor orada fark etmez. Bir şeye vurdun. E, karşıdan adamın tutanaklarını da aldın. Gidiyorsun Honda bayine. Diyorsun kardeş ben motoru vurdum. İşte bunu tamir ettirmek istiyorum. Buyur evraklar burada. Honda bayi ne diyor sana? Bizim diyor kasko şirketlerine veya sigorta şirketlerinin hiçbiriyle anlaşmamız yok diyor. Hangisine gittim? Doğu Batı'ya gittim, D R D'ye gittim, Esengül'e sordum.
Bir, bir tane bir, bir tane daha aradım arada. üç dört tane bayi gezdim yani. Hiçbirinin anlaşması yok abi. Bizim herhangi bir sigorta şirketiyle anlaşmamız yok. E diyorum. Vallahi diyor işte biz dosyayı açarız. Motorun burada kalacak diyor. Ya motorda bir sorun yok ki, yürüyor. Küçücük iki tane parça kırılmış.
Hı hı.
Onlar diyecek yok diyor, motor burada kalacak. Eksper ne zaman geliyor bilmiyoruz. Kaç gün kalacak bir fikrim yok. Biz dosyayı açarız. Eksper gelir. Ondan sonra siz diyor parçanın parasını bize ödersiniz. Sonra diyor sigorta şirketi size öder. Zaman var mı? Hani ne zaman ödüyor? Ben niye ödüyorum falan? Yok.
Hiçbir şey belli değil.
Yani sigorta yaptırıyorum falan diye Honda sahibiysen sigortam var, kaskon var diye övünme abi.
Muamma.
Yok öyle bir hikaye. Bütün parayı senin cebinden alıyorlar, sonra sana ödüyorlarmış. Sistemi yapmadım. Ne yaptı? Şöyle bir laf vardır. Kötü ev sahibi insanı ev sahibi yaparmış ya.
Ev sahibi yapar. Aha.
Benimki kötü ev sahibi. Ben de gittim abi bir tane parça kaynakçı buldum.
Işıklarda hatta durduk.
O parçaların ucunu yaptı adam.
Öndeydi. Sonra ben arkadayım. Benim geçtiğim yerde.
Kaynak yaptı.
Sağlam kaynak yaptı.
Aynen.
Aha.
Boyadı. Pırıl pırıl gidip taktırdım. Ve mesela atıyorum üç altı yüz bana işçilikle dört bin liraya mal olacaktı ya. Ben yedi yüz dedi, beş yüze pazarlıkla anlaştım. beş yüze bitirdim işi yani.
Gerçekten. Aslında kötü bir şey. Çok kötü bir şey yani. Honda için.
İşte kötü ev sahibi yani.
Maalesef.
Kendi bilir abi. Bak kaza yapmışız, parça sigorta şirketinden alacaktı. Niye anlaşmam yok? Anlaşman yoksa haydi hayırlı işler abi. Bu kadar basit.
Yazık. Hakikaten. Geçmiş olsun.
Eyvallah. Oo beyler. Bu nedir ya? Motorun güzelliğine bak ya. Tut Özer. Hı. Vay. Park okey. Özer, Zeki abi döver bak.
<laughs> Niye abi?
Düzgün park etmeyince kızıyor. Aşkım ne güzel yapmışsın ya. Eline sağlık. Buralara bayıldık yani.
Güzel bir yer. Evet. Çok Tamam.
Zeynep dikkat et, saklanırsın ha. <laughs> Yanlışlıkla çıkarsın kamerada falan.
Ok atacağız.
Ok atacak mıyız?
Tabii ben şimdi Ömer Bey var burada, buranın müdürü.
Ha?
Ben aldım eğitimimi iki yıl önce.
Aa.
Ustayım yani.
İyi hadi bakalım.
Şimdi Ömer'le birlikte bir etkinlik yaparız.
Bize de attırırsanız seviniriz.
Tabii tabii.
Ufak ufak.
Geleneksel sporlarımızı tanıtalım.
Oo, çok kalabalık geldi. Ka- Karaca ciddi bir ekiple gelmiş. <laughs> Şerif.
Oo, çok havalısınız be motorcular. Maşallah. Bahadır hoş geldin ya. Ne o, benim hanımla kapışmışsınız yolda. Selektör falan yaptım diyor. Artistik yaptım diyor.
Ben yetişemedim ama baktım hemen kaçtı içeri girdi.
<laughs>
Peşinden kovaladım, yakalarsam dedim seni.
Ne haber? Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Bir arkadaşa getirdim motorcu. O da tanışmak istiyordu.
Ne güzel, iyi yapmışsın.
Bir dedi grubu göreyim dedi.
İyi yapmış.
Kimler var, nasıl?
Grup, grup efsane abi. Bizim şahanedir yani.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Seda, Yıldıray,
Çok memnun oldum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Kızım Zeynep.
Eşim, kızım.
Merhaba.
eşim kız.
Günaydın.
Ters söyledi gibi oldu sanki.
Sen <laughs> sen nasıl bir güzelliksin? Palamut kralı.
Vallahi sorma ya.
Palamut kralı.
<laughs> Vallahi.
Merhabalar Karaca.
Karaca, Seda.
Gel.
Merhabalar Karaca, memnun oldum.
Tanışıyorsunuz mu Karaca abin?
Aa.
Ha?
Gel.
Aa, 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 aa.
Oh.
Denizin soyulmasını vermedi.
Abin nerede?
Yok abisi.
Gelmedi mi?
Oho. Onan zor oldu sana tabii. Değil mi? <laughs> Yolu uzatsaydın. Evet, hoş geldin ya. Yormadık umarım.
Yok abi. Gene süper organizasyon.
Yok abi. Çık. Ya işte kahvaltılar mahvaltılar.
Abi yukarıya çıktım bir baktım grup geliyor Allah.
Ah, tamam. <laughs> Yapıştır peşine.
Merhaba. Ya yapıştım.
İyi yapmışsın.
Nasılsın? İyisin değil mi?
İyi iyi valla, her şey yolunda.
İyi.
Senden ne var ne?
Harikaymış ya burası. Abi, abi önden geçiyoruz da hiç girmedim ya.
Sen bilmiyor muydun buraya? Hmm, içeri girmedim. Ya şu kısmı Okçular Vakfı'na vermişler. Onun harici hep halka açık.
Ha.
Şurası işte çok güzel bir restoran var içeride. Şurada şey alanları var. Ee, spor alanları yani bildiğin basketbol sahası, futbol sahası var. Harika yani.
Abi çok iyiymiş ya. Peki burası halkın kullanımında mı?
Yoktur, bulamazsın yani. Nefis. Evet abi, halk kullanımına açık abi.
Süper ya.
Beykoz Belediyesi'nin yaptı. Hatta gelip burada ok da atabiliyorsun.
Abi tamam, hanımı alıp gelecektim ya şey, e, hanım ufak futbola götürüyor.
Keşke neden olmaz?
Bir dahaki inşallah başka bir organizasyon.
Getir ya. Ka- kaynaşma tanışma
Selamünaleyküm.
Aynen.
olsun. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi Allah şükür. Siz sormalı.
İsmin ne?
Soner.
Soner. Tamam.
Evet.
Eninde sonunda tanıştık Soner.
Yok şey e, kampa da geldim. Kampta da vardım.
Ya şeyde mi? Pamukova'da mı?
Evet.
Tamam. Hoş gelmişsin tekrar.
Şey, on, on, hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
İyi Allah'a şükür. Siz sormalı.
İyi elhamdülillah. Keyfimiz yerinde. Arkadaşlara merhaba diyeyim. Etrafımda kal Soner. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özlemişim. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ne olsun. Bildiğin gibi.
Yazın önünde.
Ezciğim.
Merhaba. İyidir.
Benim ben.
Ne haber?
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim sen?
İyi ben de.
Ne güzel olmuşsun.
Ya.
Teşekkür ederim.
Aa sağ ol. <laughs> Abi sen.
Videoda vardık ama.
Günaydın abi. Yaşlandık. Allah'tan Osman var da kendimizi daha iyi hissediyoruz ya.
Herkese merhaba. kırk dokuz, elli, elliden gün alacağım bugün.
Bir iki yaş büyük benden yani, kurtarıyorum.
Yalnız bugün bugün doğum günüm ha.
Aa, bugün doğum günü, doğru.
Şaka yapıyorsun.
Aa.
Nasılsınız efendim?
Valla.
Merhaba, görüşemedik.
Ben, ben unutmuşum. Aynen.
Nasılsın ablacığım?
İyiyim.
Şöyle yapalım mı Osman
Çekim yapıyor.
Sen?
Beyciğim?
Merhaba.
Burada bir tepsi baklava var, üstüne mum dikelim.
Yok, ben, ben o tatlı işini ben halledeceğim.
<laughs> Bir baklavayla. Tatlı niye?
Ben Bende meşale var bagajda.
Olmaz olmaz. Hazır, hazır var hazır.
İş, at arabamı, at arabamı değiştim, ben tatlı yedireceğim millete.
Ah ne aldın?
İş arabası Doblo aldım, ne alacağım?
Ay ben de bir şey zannettim ya.
Enişte arabası.
Üçüncü eniştem.
<laughs> En güzeli.
Ya işimiz o görüyor ya.
Ya sonra bir yere giderken çok iyi oluyor ya.
İş için.
Doldur arkasını.
Aa, oho çok oldu bunu alalı ya.
Uzun bir de, kısa değil bizimki.
Aldı. Neler oldu neler ya.
Minibüs gibi. Oh.
<laughs> Adam ülkemize döndüğü için
Kim var başka tokalaşmadım.
Arkası var ya, yatık olur onun.
mutluyuz. Ne gezdi be.
Hadi geçelim.
Neyse ama o motorlu değildi. Haydi geçelim.
Evet, tamam.
Buff'ı olmayan var mı?
Buff alırım.
Buyurunuz. Buyurunuz.
Ben bir de gözlük istiyorum. Özel istek.
Gel şekerim.
Özel istek.
Onu ofise gelmen lazım ama kaldı mı bilmiyorum ya.
Ama gelirim. Buff'ım, buff'ım var.
Tamam.
Yaz bitti zaten. Önümüzdeki yaz.
Sticker'ı olmayan varsa sticker da vereyim.
Ben kafamda gezmeyi çok seviyorum da en azından şey olsun.
Sticker'dan zarar gelmez ya.
Bak bir dene.
Bence de.
Belki motoru değiştirir sticker bahanesiyle.
Güzel, her şeyin var mı?
Tutacaksan bacaklarını su böyle hem belini ağrıyor hem omuzlarını ağrıyor.
Vallahi benim var Yıldıray abi.
Kendine çok eziyet ediyordu. Şöyle.
Sonra
Osman abi benim bacaklarım normal insan bacağı gibi değil. Naim Süleymanoğlu gibiyim ben. Baksana.
Ya tamam işte hani bir şey olursa bacaklarını sıkarsın diyorum. Boşuna kendini kasma. Yani şey yapıyorsun.
Güneş ben.
merhaba Güneş.
Memnun oldum.
Doğan Güneş.
Evet, o benim.
Hoş geldin Doğan Güneş.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın, ne var ne?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
İyilik vallahi. Eksik bir şeyin var mı? Buff var mı mesela?
Buff'ım var. Aslanım hediye etmişti bana.
Bizim Aslı.
Evet.
Geldi mi o?
Onu bilmiyorum. Gruptaydı ama çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Senin bir eksiğin yoktur diye düşünüyorum.
Bende fazla var, artık dağıtacağım ben de.
Tamam, daha evet, normal olarak.
Evet.
Piyasanın, piyasanın eskisi, ağır abisi sensin.
Far- farkına vardım yani. Evet. on yedi ay olmuş.
İşte bu. Ne haber şeker? Sen böyle iyiden iyiye sevdin bu kamera işlerini ha.
Tabii ama biraz şey garip çekiyor.
İyi hadi bakalım.
Tamam.
Öpe, öpebiliyoruz mu? Kameramanı. Ballı kameraman. Abi senden güzel bak olacak mı ya? Olur böyle bir şey olmaz mı? Baksana.
Ya böyle bir şey olursa olur, yoksa
O kadar o kadar tatlı ki. Şöyle koyayım. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun Murat'cığım. Ben açılışı yaptım.
Afiyet olsun.
Deva- de- devamı gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, böyle tabaklara böyle üçlü beşli koysam olur mu?
Oh, efsane.
Vallahi en iyisi öyle abi ya.
Değil mi?
Abi alın direkt elinizle ya.
Ben de öyle yapacağım zaten. Vallahi yardıma ihtiyacım var.
Elinizle alın. Hiç bakmayın.
Bence tamam bırak.
Ne oldu, yedin mi? Yedim.
Parmaklarımı da yedim. Tamam yiyeceğim mi? Hadi git ya. <laughs> Gözünü çek gözünü.
Alın. Tabaktan da.
Arkadaşlar baklava
Ben de şurada ikinci spatulayı buldum.
Evet, kahvaltı sonrası etkinlik alanındayız. Motorculardan okçu olur mu? Bakacağız şimdi.
Geriye doğru çekin. El çene altınıza doğru gelsin. Biraz daha çekin. Dirseniz yukarı kalmalı.
Evet.
Sıradaki. Sabahtan beri siz video çekiyorsunuz.
Olayımız o. Vay, vurmuş. Tebrik ederim. Evet, atış yapmayan.
Atış yapmayan kaldı mı?
Gel abi.
Herkes çekiniyor bugün. Şöyle tutalım.
Hatun attın mı sen? Atsana ya. Bahadır sarıyı tutturdun ha.
Ben maviye nişan almıştım.
İyi bari. Oradan devam et. <laughs> Maviden. Bravo.
Güzel ya.
Vallahi ha. Şu yakın plan çekiyorum Bahadır.
Geç o şeye geç. Elma koyacak mı kafanın üstüne?
A aporttayız. E, elmayı da koyuyorum. Ha.
Aa.
Hadi be.
Ama ha dedin tam atacakken ve korkuttun beni.
Kırmızı. Tamam, fark ettim. Benim yüzümden, yoksa vuracaktı adam. Gel, iyi vurursun sen, gel. Zeynep sen attın mı? Hemen sıraya gir bak, şu abi yardımcı olsun sana. A, okunu at.
Bak hocam üstünden vurdum yine ikiye böldüm neredeyse bak.
Olmadı ya, hak diyecektin.
Aynı
<laughs> Şimdi şöyle bir <laughs> vuruyor vuruyor sarıdan ben gittim. Ha dedim <laughs> çat diye.
Arkaya gitti.
Gir bak şu abinin sırasına gir. Alper, kahvaltı güzel miydi?
Ee, şahaneydi ya. Ee,
Ben de memnun kaldım. Ortamı sevdin mi?
ortam şahane. Ben ilk defa bu kadar büyük organizasyona geldim. Ee, Adventure içinde, Beltur haricinde.
Hmm.
Onun haricinde şey, e, insanlar çok tatlı, çok ne, e, nezih.
Kitle nezih zaten abi.
Evet.
Hepimiz motorcu dediğin adam güzel adamdır. Saklanma kız.
Kaçtı arkaya.
<laughs> Direkt kaçıyor.
Evet abi, çok güzel
Hoş
Hoşuma gitti.
bir etkinlik oldu.
geldin.
Hoş bulduk. Ee, gelen giden herkese,
Ayağına sağlık valla.
Saka sponsorluğunda.
e, düzenleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, İnşallah e, Adventure İstanbul olarak daha büyük e, kitlelere ulaşırız. E, diğer insanlar da bize katılır.
Amin. Amin.
Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle size kolay gelsin.
Amin. Çok sağ ol. Bakıyorum şöyle. Artık gidiş vakti geldi. İnsanlar ufak ufak ayrılmaya başladı. Ama böyle her yer bizim motorları görünce çok hoşuma gidiyor yani.
<laughs> Evet abi. <laughs>
İnsan acayip mutlu oluyor yani.
Oh.
Evet, bir yılı katıl <laughs> bir yıllık katıl üyelerimize
Onlar yine herhalde abi he?
Böyle.
artık bir, bir yıl dolduranlara özel hediyeler var. Sen, senin daha var.
Bir yıl oldu mu kardeşim? <laughs>
Ama yok, benimki çok geçti.
Se, ha, ha, haksızlık olma, emin misin?
Hayır tabii canım.
Ha.
Evet.
Ciddi misin?
Tabii ki. Benimki bir buçuk mu?
Oo.
İki yıl oldu benimki.
Şaka yapıyorsun.
Eskilerinden var tabii.
Oo abi, o zaman yeniliyoruz hemen.
Yok abi, <laughs> yenileyelim tabii ki.
Buyurun, hayırlı olsun.
Bir tane iki tane veriyorlar.
Tabii teşekkür ediyorum.
Bunlar yeni stickerlar.
Yok yok, ben eskiyim abi.
Güzel günlerde kullanın.
Teşekkür ederiz.
Aynen abi, stickerlarımızı aldık.
Afiyet olsun.
Ee, güzel bir kahvaltıydı.
İyi ki, iyi ki varsınız.
Hep beraber güzeliz abi.
Siz de, siz de.
Bu dostluk, bu arkadaşlık hep yürüsün.
Aynen, hep birlikte.
Yok.
İnşallah.
Güzel, memnun kaldın mı kahvaltıdan?
Ee, çok güzeldi. Güzel bir pazar günüydü. Hep birlikte bir aradaydık.
Abi şey soracağım. Bir Alper mesela tek ya şey diyordu. Kadıköy'den gelmek zor olur diyordu. Kaç dakikada geldiniz?
Ee, ben e, Kozyatağı'ndan yaklaşık bir yirmi beş dakikada geldim.
Evet, tamam.
Yarım saatte bile sürdü ya açıkçası.
Evet, süper. Okey.
yirmi beş otuz dakika.
Korkulacak bir durum yok yani.
Yok yok. Ben bir de Dio ile geldim. Ona rağmen yarım saat sürdü.
<laughs>
Güzel bir kahvaltıydı. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abi. Abi hep beraber güzeliz.
Kesenize bereket.
İyi ki varsınız. Çok biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Katılım da gayet çoktu. Ee, keyifli güzel arkadaşlarla bir arada olduk. İnşallah devam ederiz.
Özlemişiz böyle etkinliği.
Evet ya. Yaz gelsin. Valla Eskişehir turunda şu anda otuz kişiyiz.
Ne, ne zaman Eskişehir turu?
Ha. Haftaya.
Haftaya.
Haftaya hafta sonu. O zaman kapatıyoruz. Şöyle geçeyim. Zeyna. Manga. <laughs> Mesajı verdi ekrana. Hadi güle güle de.
Güle güle.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın yap.
Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs> Hadi bay bay.